tek insan sen olduğun için sana soruyorum Simoş. Hı? Ne oluyor sabah sabah? E, halimize bak ne oluyor olabilir? Maça gidiyoruz tabii ki. Hadi kalk. Kalk kalk kalk. Tamam. Hemen geri aldım. Sen de kafayı yemişsin. Ay ne alakası var ya? Bülent de Hakan'ın maçı vardı. Biz de arada kaynadık. Hem restorandakiler de geliyor. Yakışıklı abi de mi? Saçımı toplamayacağım. Açık bırakacağım o zaman. Sinan gelemez. Yarışması var, mutfakta beraber çalışacağız. Oo, restorandakilerin niye izin verildiği şüphedil, anlaşıldı. Oo, anlayalım Pelin abla. İşte restorandaki herkes sağdı, olduğuna göre. Enkisi olmasa ben sana bir şey derdim, şimdi de demeyeceğim burada. Ay anlayacak bir şey yok kızlar, yarışması var. Ya ben de yardım edeceğim. Tamam, hadi, hadi biz kaçtık o zaman, hadi. Delisiniz deli. Bavulunu topla. Gidelim mesajı olmadığına göre. Beraber gitmiyoruz. <laughs> Ay bu kızlar da bir alem yani. Maç yapacağız diyorlar. Ya başkanım, ee, sabahtan beri Turgut diye bir tane adam telefonu rahat bırakmadı. İlla senden görüşecekmiş. Turgut? Yok ya, tanıdık değil, e, tanışmak istiyor. İlla bugün tanışacakmış. Seninle mi, iş mi, yapmak mı, istiyor muymuş mu? Ya uf, yarım yamalıkta konuştu, tam anlayamadım. Ay Rıza, rica ediyorum tanımadığın, etmediğin adamlarla hemen görüşme yani. Ya gideyim bir konuşayım, konuşmakta zarar gelmez. Sevgili anneciğim ve babacığım, ben restorana gidiyorum, beni merak etmeyin. Bu bir bant kaydıdır. Size cevap veremez. Bip! <laughs> ha, geniş geniş restorana gidiyorum diyor. Ha. Rıza gitsene peşinden. Ya ben o işi hallettim gibi bir şey. Bu mu halletmek? Hay bilmediğimiz bir aşçı ile görüşmesine izin vermek mi halletmek ya? Süheyla, bence bu çocuk etten anlıyor. Oo. <laughs> Dalga mı geçiyorsun Rıza benle? Dalga geçiyorsun herhalde. Etten anlamasıyla falan ne alakası var? Hani görüşmeyecekti bunlar? Ondan ne yalan söyleyeyim ben çocuğu sevdim. Oturmasını kalkmasını biliyor. Sofra adabı var, büyüğüne karşı saygılı. Sonra o cam göz Tolga gibi dangalak da değil. Bence kız emanet edilir. Rıza şimdi şuraya şırrak diye düşüp bayılıyorum. Yahu görmedin mi o gün annesini? Nasıl car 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 üstümüze yürüdü bizim? Ya ben de kızı verelim gitsin demiyorum ki. Emanet edilir diyorum. Bu. İnanamıyorum ya sana inanamıyorum yani. Selam. <laughs> Selam. Ee, bitirmişsin bile bana ihtiyacın kalmamış. Ya sorma resmen çocuk gibi heyecanlandım. Uyuyamadım biliyor musun? O yüzden erkenden kalkıp geldim. Ee? Nasıl olmuş? Yani bütün iyi olanları yapmışsın. Nasıl olabilir ki? İşte üçe indirmem lazım bunların sayısını. Biri garanti de. Hangisi? Bizim tatlımız. Altın kalp. Diğerlerinden daha mı iyi sence? Onlar da iyi de. ben altın kalbin uğruna inanıyorum. Yani o bana... Daha doğrusu bize iyi geliyor. Onda ikimizden de bir şeyler var. Ve ben kaybetsem de, kazansam da... Yani hüzün de, mutluluğu da onunla yaşamak istiyorum. Kimle gideceksin? Aslında o değil de... Yemeklerde sakatat mı kullansam? Babanla konuşurken aklıma takıldı. Serkan'ı götürebilirsin. Aa, gerçi Cansu da olur. Yani yardımcı olarak bir kız alırsan iyi olur senin için. Yani yardımcı olacak bir şey yok ki. O yüzden yamağa ya da asistana gerek yok. Yeter ki sana moral versin, destek versin. Yani sevdiğin bir arkadaşın, karın, sevgilinin her şey olabilir. Ha. Serkan ve Cansu değil. O zaman... Dana yana. Buldum. Dana yana. Ben Dana yana ile çok iyi yemekler yapıyorum. İçeride olması lazım. Ben bir getireyim onu. Kimle gidiyor bu herif? Delireceğim ya. Ben değilim. Ben olsam bana söyler zaten de. Başak! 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 Ay hadi aç kızım ya, aç şu telefonu yani ne zaman ihtiyacım olsa duymuyorsun. Acil beni ara. Pelin, çabuk söyle. Hadi maçtayım. Başak, Sinan yarışmaya biriyle gidiyor ve o biri ben değilim. Ya sıkıştır Bülent'i ne olur öğren kimmiş ne olur hadi. Ya bak... Hayatta soramam ben şimdi maç... Maçtayım. Dur be! Dur! Hoppa! <gülüyor> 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 Bak ne olur, vallahi bu sefer Pelin'e kız, o kadar çok aradı ki ben ona bir şey oldu zannettim. Ne olur? Ya Başak, bir tane görevin var ya, bir tane görevin var şu karede duracaksın. Madem bu kadar oynayalım oynayalım dediniz, şu işi biraz ciddiye alın ya. Allah Allah, nasıl ciddiye alayım? Mesela senin sergiyi ciddiye aldığın gibi mi? Ya ben senin için bütün yol çektim, orada boş boş yuvarlara bakmaya gittim. Allah Allah, ben de senin için buraya geldim. Bu güneşin altında bana para verseler gelmezdim ben. Ha, öyle mi? O zaman bir dahaki sefere şöyle yapalım. Ben böyle buralara buralara tavara her yeri. Tuğla ördüreyim. Hem çok sanatsal olur hem de güneş olmaz. Nasıl fikir? Bu mu senin sanat anlayışın ya? Ne kadar sılsın Bülent. En azından gidip böyle boş boş duvarlara bakıp o çok güzel iş harika falan filan demiyorum başa. Allah Allah o anlamadığın için olabilir mi acaba? Ay yeter ya ya yeter yeter. Ha iyice. Bana bakın. Ya bu sahadan centilmence çıkacaksınız tamam mı? Ya da vallahi sezon sonuna kadar maç yasağı getiriyor. Öyle mi? Ben gidiyorum zaten. Siz oynayın burada. Sı. Ben de bundan sonra seninle beraber hiçbir yere gelmiyorum o zaman. Ya. Hadi abi. Ben kaleye de geçerim. Forvet de olur. Ya ben burada deliye döneyim. Yani bu adam yarışmaya kimle gidiyor diye kız gol derdinde. Ama. E ee, ne oldu? Ne yaptın? Buldun mu dana kulağı? Dana kulağı değil. Dana yana. Ama her neyse. Ben onu aramaya gitmemiştim geçerim. Neyi aramaya gitmiştin? Çok mu merak ediyorsun kimine gideceğimi? Yani? Merak ediyor musun? Etmiyor musun? İki de ediyorum. Sen de anlamıyormuş gibi. Bütün gece öldüm zaten meraktan. Hoşuna gidiyordum böyle yapmak. Sana sürpriz yapmak hoşuma gidiyor. Nasıl yani beraber mi gidiyoruz? O anda gözlerinin içindeki heyecanı, mutluluğu görmek hoşmak diyor. Benimle Gelir misin? sadece sen oradayken kendimi daha iyi hissedim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.